Sesin olmadığını farkındayım arkadaşlar. Birkaç dakika sonra birazcık toplanmak için süre vermek istedim. Birkaç dakika sonra analizimize başlayacağız.
Evet. Şimdi hızlı bir şekilde analizi yapalım önce, sonrasında üstüne tartışırız arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İlk olarak e, canlı yayının önemi, bugün enflasyon oranları açıklanacak saat üç buçukta. E, şu anda enflasyon oranları piyasaya düştü. E, piyasa fiyatlıyor bunu. Hem Bitcoin'de hem Nasdaq'ta etkilerini gözlemliyoruz. E, şöyle kısa vadeden bir çıkıp şöyle dört saatlik periyotta tablomuzu açalım. Dilerseniz sayıları kaçırmış arkadaşlar için tekrardan paylaşalım. Enflasyon üç nokta sıfır olarak açıklandı arkadaşlar. üç nokta bir bir beklenti vardı. Hem beklentiden on puan düşük, önceki aydan da otuz puan, yani sıfır nokta üç, önceki aydan sıfır nokta birde beklentiden düşük açıklandı. Oldukça pozitif bir veri piyasaya düştü. Bunu söylemekte fayda var. Önceki günlerde bir video paylaşmıştım biliyorsunuz. Orada e, enflasyonun nasıl gelebileceğine yönelik e, biraz beyin jimnastiği yapmıştık. Burada artan petrol fiyatlarına rağmen enflasyonda bir düşüş gözlemliyoruz ki bence bu oldukça pozitif bir gelişme. Piyasaları nasıl fiyatladığını birlikte gözlemleyeceğiz. E, petrol fiyatlarının artmasına rağmen enflasyon yine de e, düşüş eğilimine devam etti. E, bu bence oldukça pozitif bir gelişme. Piyasaya şu anda da zaten fiyat olarak da etki etmeye başladı. Şimdi e, Amerika piyasalarına abartı bir etkisi yok ama zaten tepede olduğu için çok zorlanıyor arkadaşlar. Yani aslında sıfır nokta kırklık bir hareket bile enflasyon e, açıklamasından sonra bence gayet olumlu burada. Sadece dediğim gibi burada hem R S I endeksi hem indikatörler hepsi tepede oturduğu için birazcık zorlanıyor. E, Bitcoin'de daha güzel bir tabloyla karşı karşıyayız. Bitcoin'de zaten dipte oturduğumuz için böyle ferahlatıcı bir haber piyasada e, hızlı bir şekilde yukarı yönlü toparlanmaya yol açtı. Şimdi takip etmemiz gereken bazı bölgeler var. Şimdi onları dilerseniz e, şöyle bir takip edelim. Aslında şu anda fiyatlanma bir e, zaten hali hazırda bir direnç bölgesinde arkadaşlar. Yani bu bant önemli biliyorsunuz, elli dokuz, elli sekiz buçuk, elli dokuz üstüne bir kapanışın yukarıda pozitif etki yaratacağından, buranın direnç gösterip de bizi aşağı sürüklemesinin de elli iki bine kadar piyasayı açabileceğinden söz etmiştik. E, şu anda aslında bu band içerisinden bugün çıkacağımız kesinleşti. Yukarı yönlü çıkacağız gibi gözüküyor. Yani bu bandı yukarı yönlü terk etmek başta altmış ve altmış birdeki direnç seviyelerine bir yolculuk e, sebebiyet verebilir, bir yolculuğa.
Dominansa da birlikte bakalım. Tabii Bitcoin biraz sert hareket ettiği için dominans endeksi de hala bugün pozitif ama aşırı bir artış yok. Bu durumda altcoin'lerin genelinde e, olumlu bir hava oluşturmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Tekrar söyleyelim, enflasyon oranı beklentiden düşük. Yani risk piyasalar için, hisse senetleri ve kripto paralar için pozitif olarak açıklandı. E, bence oldukça önemli bir veriydi. Artan petrol fiyatlarına, özellikle geçen aydan bu yana artan petrol fiyatlarına rağmen böyle bir düşüş oluyorsa bu da Fed'in faiz indirimi konusunda biraz daha elini açacağını aslında bizlere gösteriyor. Ee, burada bir noktanın altını çizelim. Henüz tam oturmadı arkadaşlar fiyatlanma. Yani bu şu anda ilk reaksiyon. Beklentiden düşük açıklandığı için doğal olarak beklenti oluşan fiyattan birazcık şu anda yukarı ilerlemiş durumdayız. Asıl etkisini bugün ve yarın, yani Perşembe ve Cuma günü gelecek olan hareketlerle, borsa kapanışlarıyla, kripto paralarda da günlük kapanışlarla bunu gözlemleyeceğiz. Hemen buradan rokete attık, uçuyoruz, tekrar geri döndü Bitcoin demek için oldukça erken, bunu da belirtmekte fayda var. Ee, bir konuda yine uyarıda bulunmak istiyorum. Bu tarz günler evet çok e, volatil, yani piyasa hareketli oluyor, iştahınız kabarıyor olabilir. Ama bu tarz piyasalarda kısa vade pozisyon almak ve pozisyon açıp kapatmak bence oldukça risk teşkil ediyor arkadaşlar. Şimdi geçelim, şurada bir düşen trendimiz var. Şöyle düşen trendi e, hemen sarıyla netleştirelim. Sarı birazcık karıştırdı, beyaz yapalım. E, buradaki düşen trend içerisinde hareket ediyoruz arkadaşlar. Son tepe bölgemiz olan yetmiş bir sekiz yüzlerden gelen düşen trendimiz var. Bitcoin'de dönüşümün gelebilmesi için e, biliyorsunuz en başta şu elli sekiz elli dokuzun üstüne bir günlük kapatmamız gerekiyor. Bakın burada bir e, direnç bölgemiz var. Bu direnç bölgesi önceki düşüşlerde bize destek sağlıyordu ama şu anda kırmamız gereken bir dirence dönüşmüş durumda. Burayı yukarı yönlü alabilirsek altmış bir onay bölgesi olacaktır. E, burada muhtemelen ben pozisyon açmışım. Böyle bir e, şey kalmış eskiden. Şurada güzel bir şekilde tekrardan belirleyelim. Evet, altmış altı yüzden geçiyor arkadaşlar. Hem trend kırılacak, yani altmış bin altı yüzün üstüne bir Bitcoin kapanışı hem trendi kıracak arkadaşlar, hem de altmış altı yüzün üstüne kapattığı için de, e, direnç bölgesinde geçecek ve sonun, sonunda altmış dört bindeki bölgeye kadar bir fiyat hareketi bizleri bekliyor olacak. Tekrar edelim, bunlar kapanışların gelmesi gerekiyor. Perşembe ve Cuma günü şu anda ilk reaksiyonunu veriyor, e, enflasyon oranında piyasalar. Hemen Nasdaq tarafına da bakalım. E, Nasdaq tarafının bugün özelinde, yani tam da bu dönem özelinde çok bir veri kaynağı olabileceğini aynı zamanda düşünmüyorum ben arkadaşlar. Bunun sebebi çok tepede oturuyor. Yani muhtemelen Nasdaq şu an e, şu bantlarda olsaydı buraya kadar bir yeşil pump mumu atacaktı diye düşünüyorum ben. Pozitif enflasyonda olan. Yani Bitcoin'de nasıl bugün yüzde iki buçukluk bir hareket görüyorsak en az yüzde bir, bir buçuk kadar da Nasdaq'ta görürüz diye düşünüyordum ben. Ama zaten R S I endeksini görüyorsunuz. E, sürekli olarak seksenli seviyelerde duruyor. Bir noktadan itibaren mal boşaltmaya başlayacaklar. Bu nokta gelmeden Bitcoin'in en azından yukarı toparlaması gerekiyor ki sonraki düşüşlerde destek edinebilsin.
Bunun dışında e, yorumlarınızı da ilerleyen dakikalarda okuyor olacağım arkadaşlar. Hacimlerde bir artış yok. Hani yaz aylarında bu tarz günler, bu tarz özel günler birazcık hacmi canlandırsa da o kadar aman aman bir etki oluşturmuyor arkadaşlar. Piyasa biraz daha aslında sessiz, sakin. Nasdaq'taki hareketten de bunu gözlemliyorsunuz. yüzde sıfır nokta otuzluk bir hareket var. Dolar endeksine bakalım. Evet, dolar endeksi kafa aşağıya inmiş durumda. Bu da pozitif bir gelişme arkadaşlar. Bakın burada önemli bir trend kırılımı vardı. Bu trend kırılımı gelince e, bir yukarı yönlü ufak bir hareket gerçekleşti. Şöyle yüzde iki buçukluk dolar endeksinde ama şu anda tekrar kafasını aşağı yönlü e, çevirmiş gibi gözüküyor. Dolar endeksi nedir? Doların diğer para birimleri karşısındaki değerini gösteren tablodur arkadaşlar. Dolardaki düşüşler dolayısıyla dolar bazlı baktığımız tüm ürünlerde yükseliş anlamına gelecek. O yüzden burası da önemli ve günlük periyotta şu anda da E M A iki yüzün kırıldığını gözlemliyorum dolar endeksinde arkadaşlar. Şu anda bu gelen hareketle birlikte günü kapatabilirsek aşağısında E M A iki yüz kırılıyor. Ee, evet, önceki süreçlerde E M A iki yüz kırılımında bir aşağı yönlü sarkmış. Tam bir düşüş tablosuna geçmemiş ama yine de yüzde üç dört arasında sürekli indiğini gözlemliyorsunuz. E M A iki yüzün altına düştükten sonra şu iki harekette, e, ciddi bir e, burada da ufak bir düşüş var. Yani E M A iki yüzün altına kırmamız son derece önemli. Evet, altcoin'lere bakalım isterseniz. Altcoin'lerde durumlar nasıl? Şimdi dominans endeksi çekilmeye başladı. Bitcoin'de de bir e, hareket, düzeltme hareketi, düzeltme demeyelim de e, bir bounce, hani yukarı yönlü bir tepkiyle karşılaştı. Onun bir satışı geliyor. E, dominans endeksini aşağıya almamız son derece önemli. Çünkü dominans endeksi e, Bitcoin düştüğü zaman altcoin'lerin deli gibi çakılmasına, sonraki toparlanmalarında şöyle sönük kalmasına sebebiyet veriyor arkadaşlar. Dominans tablosundan şu anda pek bir şey anlayamıyoruz. Burada elli altı yirmi ikinin üstüne de kırmış değil, elli üç yetmiş beşin altına da kırmış değil. Bu iki bölge arasında şuradaki yatay alandan çıkmadıkça bir yönelimi yok arkadaşlar dominans endeksinin. Bir yukarı bir aşağı çarpa çarpa ilerler bu. Ama ne zamanki elli üç yetmiş beşin aşağı yönlü kırıldığını gözlemliyorsunuz, o zaman altcoin'lerde bir rally ihtimali ortaya çıkar. E, bence sonbahardan önce gelmeyeceğini düşünüyorum ben bunun. Ama yine de ne olur ne olmaz bir gelişme olabilir. Hani e, piyasada en fazla altmış bin elli sekiz bine düşer diye öngörüyorduk. Birden M T Gox olayları, Alman hükümetinin e, Bitcoin satması falan gibi yeni gelişmeler yaşandı. Bunlar fiyatı e, çok değil ama yine de üç dört bin dolar daha aşağıya çektiler. Şimdi sorularınızı yavaş yavaş alacağım. Önce bir normal piyasa hakkında konuşalım arkadaşlar. Sonra altcoin'lerinize bakacağım. Hiç merak etmeyin, daha vaktimiz var. Canlı yayının tekrarı zaten paylaşılacak arkadaşlar. Vakti olmayan, şu anda izleyemiyor olanlar sonradan tekrardan izleyebilirler. Her yaptığımız canlı yayının geçmiş kaydını kanalda bulabilirsiniz.
Bitcoin yakın zamanda dump yaparsa sebebi ne olabilir? Çok şey olabilir. Birincisi, eğer böyle bir hareket farz edelim ki gerçekleşti. Bunların ilk sebebi hali hazırda fiyatlanmış olan enflasyon oranlarının aşağıya tekrardan çökmesi arkadaşlar. Şu anda e, piyasa bazen şöyle işler. Fed gününden bir hafta, iki hafta önce piyasa bir umutla yukarı yönlü çıkar. Ya da enflasyon oranında da aynısı geçerli. Bir umutla yukarı doğru çıkar. Bu haber düştükten sonra haber artık alındı. Umut zaten e, burada tradelendi. Tekrardan aşağı yönlü dump yapar. Böyle bir hareket gerçekleşebilirse ancak e, böyle bir durumdan söz edebiliriz. Beğeni butonuna tıklayalım arkadaşlar. E, haber düşmemiş, düşmemiş arkadaşlar için e, canlı yayının haberi yayını görsünler. Bitcoin'in düşüşüyle ilgili tabii bir e, piyasada korku oluşmuş durumda. Pek çok arkadaşın da o tarz sorular sorduğunu gözlemliyorum. E, şöyle bir şunları silelim. Bitcoin'deki yapıya bakarsınız arkadaşlar, sert düşüş e, ne yani elli iki bin testi hala gelmedi. Bitcoin buradan düşer mi düşmez mi? Böyle pozitif bir veri açıklanmışken düşüyorsa Bitcoin tamamıyla artık düşüş senaryosu hakimdir deriz arkadaşlar. Yani böyle güzel bir günde Bitcoin'in aşağı yönlü bir iniş gerçekleştirmesi, birincisi ya bir e, likidasyon temizliği hareketidir, yani iğne şeklinde bırakıp çıkar e, ya da bu haberi bile negatif fiyatlıyorsa ve zaten aslında şuradaki hareketle fiyatlamışsa o zaman maalesef Bitcoin'de gerçekten aylarca devam edecek bir düşüş dalgasının içerisinde olduğumuzu artık net gözlemlemiş oluruz. Yani bir turnusol kağıdı gibi bu perşembe ve cuma gelecek kapanışlar, bu enflasyona vereceğimiz tepkilerde piyasayla ilgili son derece önemli e, bir veri arz ediyor arkadaşlar. Şimdi borsalar da açılacak. Borsaların açılışından sonra da aslında enflasyon oranının asıl tepkisini o zaman görürüz diye düşünüyorum ben. Ee, şöyle bir saatimize bakalım. üç elli, dört buçukta Amerika borsaları açılacak. Borsalarda e, ne tarz bir durum olur? Şimdi borsa öncesi fiyatlara bakarsanız evet, Nvidia tepesini yeniliyor arkadaşlar. Bakarsanız Nvidia tepesini yenilemeye çalışıyor diyelim daha doğrusu. yüz otuz altıya kadar bir piyasa öncesi fiyatlanması var. E, pek çok ürün e, aslında Bitcoin'in gelen hareketiyle birlikte piyasa öncesini fiyatlıyor. Ama gerçekten şişmiş durumda A B D piyasaları arkadaşlar. Yani yarın bir gün bu terse döner, bizi içeriye almaya başlarsa ne yaparız? Orasından emin değilim. Oldukça şişmiş durumda Amerika piyasaları. Umarım Bitcoin'le korelasyon değiller ya şu an. Yani şu an tam tersi bir tablo var. Bitcoin sürekli e, aşağı yönlü düşüyor. Tabii ki bu Bitcoin'in özel haberleriyle ilgili. yedi Haziran'dan beri sürekli aşağı düşen bir Bitcoin tablosu var. E, tam tersi burada yedi Haziran'dan beri sürekli yükselişte olan bir Nasdaq tablosu var. Yani korelasyon tam tersi şu anda. Umarım Nasdaq düşerken de korelasyon ters olur, Bitcoin'i etkilemez.
A B D enflasyon oranlarıyla oynuyor diye bir yorum gelmiş. Ee, tam net bilmiyorum yani Amerika'da o tarz durumlar Türkiye'ye kıyasla çok çok daha zor arkadaşlar. Kurumlar birbirinden oldukça bağımsız ama bu sene özelinde, bu dönem özelinde seçim öncesi bir dönem olduğu için e, bilmiyorum orasını yani belki sonrasından çıkar ortaya. Enflasyonda ama geçen ayda zaten bir e, pozitif bir gelişme vardı. Bu ayda o pozitif gelişme devam etmiş oldu. Nvidia'nın yükselmesi tabii ki yap-, yapay zeka, yani şu anda yapay zeka grafik kartlarında tekel, neredeyse tekel durumuna çıktı. Yani e, rakip diye nitelendirdiğimiz diğer şirketler e, çok bir gelişme sunamıyorlar yapay zeka konusunda Nvidia rakip olarak. Nvidia'daki bir trend dönüşümü, Nvidia'daki e, tabiri caizse balonun patlaması tabii ki tüm altcoin, e, yapay zeka altcoin projelerinde negatif etkiler arkadaşlar. Bu trend ama şu an hala devam ediyor. Yani bir, bir düşüyor gibi oldu. Bakın Nvidia'nın grafiğini de açalım bakalım birlikte. Yapay zeka trendinin bitip bitmeyeceğini çünkü buradan net olarak anlayabiliriz. Ee, burada şöyle bir aşağı yönlü kırmıştı. Düzeltmesini mi verdi yoksa aşağı mı dönüyor diye bekleme modundaydık. Ee, burada bu, bunun bir düzeltme oldu aslında bakarsanız gelen destek hareketiyle ortaya çıktı. E, burada ikili tepe formasyonu oluşturmaz. Eski tepe bölgesini kıramazsa ama aşağı yönlü tekrardan kapaklanır. Eski tepe bölgesi de yüz kırklardan geçiyor. Muhtemelen bugün oraya çarpacak bu Nvidia arkadaşlar. Borsa açılışıyla birlikte bugün o bantlara çarptıktan sonra nasıl bir tepkiyle karşılaşacak bunu birlikte gözlemleyeceğiz. Akşam aynı zamanda bir hem altcoin'lerle ilgili konuşacağım arkadaşlar. Hem de e, bugünkü gelen bu hareketlerin bir özet halini, bir de üç dört saat yaklaşık geçmiş olacak. Piyasa şöyle biraz otursun fiyatlanması, e, daha net bir şekilde daha özet halinde bir analizle sunacağım sizlere. F E D'le ilgili ben F E D'lerimi sattım. Bir daha da dönüp bakmadım spotta. Ben e, F E D'in aslında bakarsanız bir tepe <clears throat> yapmış olabileceğinden şüpheleniyorum arkadaşlar. Bu sebeple de sizlere de zaten videoda söyledim. Altcoin videosunda. Spot'takilere bozdum. Ee, kısa vadede belki bir trade pattern olabilir. Alınabilecek seviyede mi? E, bu tamamıyla trendiyle ilgili arkadaşlar. Eğer bu dalga söndüyse tehlikeli. Şimdi ama teknik olarak konuşuyorsanız teknik olarak şu an bir destek bölgesi, minör bir destek bölgesi var. Asıl destek bölgesi sıfır yetmiş sekiz yani sıfır seksen sentlerde bir destek bölgesi var. Şimdi o banda kadar açılma devam edebilir. Ama Kısa vadede burada trade opsiyonu nasıl gelebilir? Burada trade opsiyonu gelmesi için şurada hareketli ortalama kırılıyor. M A iki yüzün de dört saatlikte üstüne atması lazım arkadaşlar. Yani biraz daha yolu var ama tekrardan bir yukarı yönlü hareketlenme potansiyeline sahip. Zaten Bitcoin düştü. Altcoin'lerde bayağı bir zarar oldu. Özellikle çok yükselmiş. Daima böyle dönemlerde en çok çok yükselmiş ürünler düşüyor arkadaşlar. Sol de çok düştü. Ee, burada F E D de çok düştü. İşte Render de çok düştü. Son zamanlarda işte meme'lerin alayı zaten indi aşağıya. Meme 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 diye sürekli gezenler ne yapıyorlar acaba şu anda? Tabii meme'deki para e, daha çok böyle geçişken bir para var orada yani. Sürekli bir, bir meme'den başka bir meme e, geçiyor o paralar. Ama yine de güvenli bir araç değil diye düşünüyorum ben. Yani Bitcoin ve Ethereum üzerinde trade'de uzmanlaşmak çok daha faydalı bana göre, bu şahsi fikrim. Şimdi F E D'le ilgili az önce düşüncelerimi paylaştım ama yine de bir daha üstünden geçelim. Arkadaşlar piyasalarda trend oluyor bazı şeyler. Şu anda yapay zeka bir trend ve yapay zeka ile ilgili ürünler piyasanın geri kalan altcoin'leri herhangi bir boğa yapmamışken yükseliyorlar. Bu e, trenddeki altcoin'ler. İşte bunlar F E D'tir, Render'dır, birkaç tane daha var. Bunlar yükseldiler bir güzel. E, şu anda aşağı yönlü düşmeye başladılar çünkü inanılmaz şişti fiyatları. E, ve altcoin piyasası da arkadaşlar yani bu şirket gibi değil. Mesela Nvidia düşmeden ilerliyor. Evet, çünkü Nvidia'nın arkasında bir ürün var, bir geliştirdikleri bir şey var. E, altcoin'ler o tarz değil. Altcoin'ler daha soyut aslında projeler. Bu sebeple de altcoin'lerde gelen hareketler başka altcoin'lere akma potansiyeli çok yüksek. Bu sebeple de eski tepe bölgesi ister boğa gelsin ister gelmesin eski tepe bölgesinin kırılma şansını düşük görüyorum. Yani bunun aynısı Sandbox'ta başımıza geldi. Mana'da başımıza geldi. Hatalardan ders çıkarmak gerekiyor. Olur da tekrardan eski tepesine ulaşır, orayı kırar, daha da yükselir. Bu da olabilir, bu da yaşanabilir ama varsın olsun, e, bu risk alınabilecek bir risk değil diye düşünüyorum ben. Çünkü dediğim gibi burada genellikle yapay zeka trendi şu an başladı, ilerledi, ilerledi. Artık sonlarına yaklaşıyoruz gibi gözüküyor. E, biraz daha gider, evet biraz daha gitme potansiyeli var ama onun sonrasında yapay zeka projelerinin eski tepelerine kavuşma şansını düşük görüyorum ben. Yani şu anda mesela yüzde yüz yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Ne yüzde yüzü yani yüzde yüz seksen, yüzde neredeyse iki yüz. Fiyatın şu anda eski tepesine gelmesi için üç katı yükselmesi gerekiyor. Tamam, başta hype vardı, çok güzel yükseldi bakın burada. Ama şu anda aynı hype'ı tekrar sa- sağlayıp üç katı yükselir mi? Bir haber ya da bir şirketle ilişki, o tarz bir haberin düşmesi lazım piyasaya.
Faiz indirimi konusunda F E D bir kez faiz indireceklerini açıkladılar. Ve bu da sonbahar aylarında olacak. Yani muhtemelen Eylül, Ekim o, o civarlarda bir indirim gerçekleşecektir diye düşünüyorum ben. Duruma göre e, belki Ocak, Şubat aylarında çok sevmiyor e, F E D Ocak ve Şubat'ta karar almayı. O sebeple de bir sonraki de belki Mart'ta. Yani bir tane sonbaharda bir tane de Mart'ta bekliyorum ben faiz indirimi. E, bakalım. Şu anda yani Eylül, Ekim olabilir. Eylül'de genellikle piyasalar canlanıyor zaten arkadaşlar. Evet, durumlar bu şekildeydi. Tekrardan görüşmek üzere. Bu canlı yayınları sıklaştıracağım. Hem sizlerle sohbet etmek biraz e, beyin fırtınası yapmak temel veriler üzerine. Hoş, güzel oluyor arkadaşlar. Altcoin'lerinizi bu videonun tekrarının altına isterseniz bırakın. Ben akşam altcoin videosuna özelinde konuşayım. Bugün altcoin'lere bakma fırsatımız çok olmadı. Altcoin'leri orada ayrıntılı olarak sizle birlikte inceleyeyim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olarak gelecek videolardan haberdar